Aç dayı böyle Harran'da, Harran Ovası'ndaymış gibi aç kapını. Selam arkadaşlar, ben Rüyanda. Uzun bir aradan sonra kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir kamerayı, mikrofonu vesaire hiçbir şey kullanmadığım için şu anda ses kalitesi ne durumda hiçbir fikrim yok. Umarım güzeldir. Ekim'in ilk günü bize güzellikler getirsin. Kırmızı da mırmızı da geçtin ya. Yanlıya yanlıya gitti vallahi. Ne diyorduk? Ekim'in ilk günü bize güzellikler getirsin. Geçen arkadaşım yolda giderken beni çekmiş. İşte Scorpion kaskı, Monster bilgisayarı altında motoru falan filan, eldivenimin orta parmağı yırtıktı. Neden o parmağı yırtıktı hiç bilmiyorum. Halbuki o hareketi de çok yapan bir tip değilim. O yüzden gittik kendimize eldiven aldık. Ay bu ne trafik ya? Motorlara trafik yok demeyin, bana var. Pardon kuryeci kardeşim. Özür dilerim yemek sepeti, az önüne atladım ama. En son bir iki videoda beni cringe cringe diye linçlemişlerdi. Arkadaşlar bu kask benim yanaklarımı sıkıyor ve param var ki dişlerime zirkonyum yaptırdım. <laughs> Onlar da biraz beni peltekleştirdi. O yüzden cringe de bulsanız konuşacağım. Ne bulursanız bulun konuşacağım.
Antalya trafiği. Evet, Antalya bir cennet. Ama işte çok kalabalık. Bugün günlerden ne? Salı. Normal yani. Hafta sonu da değil. Ya para yok diyorsunuz. Bu kadar araba. Nereden geliyor? Her yer taksi ya. Ha. Altın portakal mı var? O olabilir bak. Aa! <laughs> Gel üstüme çık. La havle ve la. Adamı imana getirir bunlar. Anam ne yapıyorsun dayı? Otobüse diklenemem, korkuyorum. <laughs> Neyse, trafiği size gösterdiğime göre biraz akalım. Hayır, kafamda Lvbel C5'in Tempo şarkısının çalması. Tıt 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 tıt. <laughs> Hep bu storyleri atanlar yüzünden. Habire story atıyorsunuz o şarkıyla. Hikayene ekle, hikayene ekle, paylaşa paylaşa şarkıyı ezberledim. Sadece nakaratını ama. Merhaba. Şuralardan sıvışabilir miyim? Sıvışamaz mıyım? Sıvışırım aslında da. Sakın kıpırdama, tamam mı? Aman bir yudum kayma. İncilerin dökülür. Neyse, bugün sinirlenmeyeceğim. Ekim bize güzellikler getir falan filan mottolarıyla bir story atarız birazdan. Her ay başında bunu yapmaktan yorulmayan arkadaşlarım var. Ekim bize daha mutlu günler getir. Daha güzel şeyler. Kasım'dan beklediklerimiz Ekim'de gelsin. Gelirsen Ekim... Yok, olmadı. <laughs> O başka yerlere gitti, pardon. Merhaba, neyi bekliyorsunuz? Geldim ben, hadi. <laughs> Ha diyor ya adam. Ha dedi. <laughs> Videoma ilk defa denk gelip izleyecekler için burası Antalya'nın varyantı, işte böyle güzel kızlar gelip fotoğraf çekiniyorlar. Hiç böyle fotoğraf çekinemiyorum. Muhammed sözüm var ablam, ne zaman çekeceksin sen beni? Hep yanlıyor vallahi hiç. Falezler. Akşam güneşi batmaya başladığından itibaren buralar motorcularla dolu oluyor. Ve insanlar hani daha önce birbirini tanımamış olsa bile burada sohbet edebiliyorlar. Zaten iki tekerin böyle güzel bir özelliği var. Her kesimden insanı birleştiriyor. Falezleri seviyorum. Yalnız buralara park ederken dostum insanların yürüyeceği yerlere kadar hayvanlık yapıp çıkmayın. Sonra polis geliyor, kaldırıma park ettin. İnsan gibi park et. Şöyle çapraz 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 çapraz. Ya ben seni geçsem sana ayıp olur mu? Burası da dünyaca ünlü Konyaaltı Beach. Buraları tabii kesmemiz lazım. Ters yön mers yön bize göre değil. Heh. Şöyle size minik bir gezinti yaptırayım. Ekim ayındayız. İnsanlar denize giriyorlar. Ya köpeğin tatlılığına bak. Eşek. Minicik. Ezerim ben onu be. Ya ben çok şey zaten. Harala gürele bir insanım. Daha önce benim pitbullum vardı. O beni eziyordu. Hoş diye. Ben aldığımda daha minnacık bir şeydi abi. Yatağa falan tırmanamıyordu. Ben vardiyalı çalışan bir insanım. Gece çalışıyorum mesela. Gündüz uyuduğum zaman yatağın kenarında vikirdiyordu. Sonra bu büyüdü. Diğer odadan bu odaya zıplayarak geliyordu. Geç dayıcım. Bakın burası var ya, tam böyle love story'lik atılacak yer. Altına bir döşeyeceksin. Yılmaz Erdoğan'dan şiirler. Altın elbiseli adam çok güzel. Mükemmel. Şimdi buraya soran olacak. Çünkü ben buraya sadece bu anı kırpıp atacağım. Ay. <laughs> Sadece burayı kırpıp. Aa, çok güzelmiş, Antalya'da böyle bir yer var mı? Var. Var. O denizden buraya bir çıkıp gelirseniz böyle güzel arka yerler de var. Arka yerler derken şurada bir yerde konser oluyor. Ha bak, Antalya açık hava. Çok da arka değil yani.
Ama tabii millet orada, ismini vermek istemiyorum, Arabistan kahvesi. <laughs> Bilmem Starbucks'lar, Arabistanlar, Mekbirler. Mekbir olur mu? Olur. Tekbir diyelim biz ona. Tekbirlerden kahve içmekten fırsat bulamadığı için böyle yerlere. Adam niye gelsin ki abi? Motorunu yıkıyor, kaskını koyuyor, kahvesini alıyor, story atıyor. O mükemmel. Bu arada 2 gündür ben motosiklete binmiyorum. Çamur yağmış resmen. Şu kirlilik için kusura bakmayın ya da bakın. Önce kendi kusurlarınıza bakın.